Lamar, I love your team's name. That had some smoke on it.
Hey girl, are you hungry? Do you wanna go get some food? Okay, well, when we go there, are there gonna be any toys there? Okay, um, so you're gonna have to poop? Okay, well, do you have a ball that we can play with? You wanna play with the ball? Where is the ball?
Oh my God! Oh my God, oh my God, oh my God.
Oh, oh God! No! No! Oh my God! Oh my God!
Oh, oh my God.
Are you okay?
Oh my God.
Sen kime vurdun lan şimdi?
Sana vurdum.
Ee şimdi sen nane yemedin mi? Hı.
Kana mı güveniyor?
Sen niye yumruğuna güveniyorsun?
Sen niye güveniyorsun?
E sen çaktı, ben de çaktı.
Oh my God.
Thank God. Fuck you, little spider.
Oh my God. Oh my God! Oh God! Run! Run! Oh my God!
Kusura bakma.
Ne kusuru oğlum?
These waters are clearly gator infested. But the boys want to go swimming. <laughs> What?
Excuse you. Give kisses. Give kisses. Thank you.
Kardeşim valla pakete gidemiyoruz. Şu an yol kapalı, gidemiyoruz, anlayacağın. Paketi veremiyoruz. Bak ah, araç kaydı geliyor, araba çarp, bana çarpacak. Bak gördün mü bak. Ah. Ah gördün mü? Gördün işte. Şu an yol kapalı kardeşim. Paketle iptal et. O e, kelaynak var, gidemiyorum yani. Pakete gidemiyorum. Gördüğün gibi araç geldi, nereye çarptı? Gördün değil mi?
How's the war going for you guys?
I can't wait to go back home and see my mom.
I pet my dog. You see, petting your dog is one of the most relaxing things you can possibly do. It releases a hormone called oxytocin, which reduces stress.
Let me get a minute. Hey, let me get one too. Hey, let me hold one. Yeah, you get that right there. What the dog doing?
Allah hırsızın da vizyonlusunu, akıllısını nasip etsin. Bakın adam vites topuzunu çalmış, burada kerpeteni unutmuş. Ulan bu kerpeten vites topuzundan daha pahalı, geri zekalı.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Oh, you see this guy? See this guy? Number one bullshit guy. He do the wee woo wee.
Oğlum versene. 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 Tamam tamam tamam. Tamam. Versene.
Kardeşim büyük masa geldi, seni başka bir tarafa alsak. Kardeşim toplantı için gelmişler de seni başka bir tarafa alsak. Kardeşim.
Arkadaşlar yerler buz tutmuş, dikkat edin, sakın kayıp düş. Onunu.
Oğlum geçen gün diyetteyim diye şöyle bir şey araştırdım. Yağsız patlamış mısır. Ondan sonra karşıma bir anda Kevser abla çıktı. Şimdi Kevser abla tarifi veriyor, tamam mı?
Yağsız patlamış mısır yapın.
Şimdi anlatıyor böyle.
Bir tencere aynı işlevi görmeyecektir.
İçine yağ koymuyorsun.
Tencerenin içerisine bir çay bardağı mısır alıyorum. Herhangi bir ilave yapmıyoruz başka. Kırdığı için
Eline sağlık Kevser ablacığım. Şimdi bak. Kevser Hanım evin geri kalan e, üyesi yangında sizlere ömür. Helva pişirecek mutfak kalmadığı için cenazede insanlara <laughs> mısır ikram ediyoruz. Çok beğendiler. <laughs> Yorumlara bak. Kevser Hanım Allah sizden razı olsun. Kentsel dönüşüme girecek apartmanımızda birkaç daire sıkıntı çıkarıyordu. Artık sıkıntı kalmadı sayenizde. <laughs> Yakında yeni apartmanımıza <laughs> temel atılacak. Apartman ismi de Kevser Apartmanı olacak. Sağ olun. Kevser Hanım patlı, patlıcansız imam bayıldı tarifinizi <laughs> sabırsızlıkla bekliyorum. Mısır çok güzel oldu. Gelin itfaiye ekipleri birlikte <laughs> yiyoruz. Kevser Hanım yurtta yapalım dedik. Yangın sensörleri çalıştı. Yurdu su bastı. Hem yüzerek daha çok kalori yaktık. Olsun. Bu da...